Merhaba arkadaşlar. Sanat Ellerde İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde şifon düz su yeşili bir tane yazmam var. Buna sıralı bir model yapacağım. İplerimin numarasını vereyim arkadaşlar. 133 yeşil rengin numarası, 450 sarı rengin numarası arkadaşlar. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki bütün yapacağım yeni modellerden haberdar olursunuz. Beğeni yaparak da destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar zürafamı hazırlamıştım ben daha önceden. Şuradaki zürafadan başlıyorum. Aradaki ipimi aldım. Aynı zürafanın içine geri dönerek arkadaşlar buraya bir tane sinek kanadı yapacağım. Şu şekilde. Tekrar yanındaki zürafaya batarak devam ediyorum. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafaya battım. Tekrar geriye dönerek aynı zürafanın içine bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. İkinci zürafaya battım. Aynı zürafanın içine batarak bir tane daha sinek kanadı oluşturacağım buraya. Bu şekilde arkadaşlar.
Araya iki tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Üçüncü zürafaya battım. Aynı zürafanın içine geriye dönerek buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. Aynı zürafanın içine çiçeğimizi yapacağız buraya. Bu şekilde. Tekrar araya iki tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafanın içine bir tane sinek kanadı yapacağım. Yine arada bir tane zürafa boşluğu bırakacağım. İkincinin içine bir tane sinek kanadı yapacağım. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. İkinci zürafanın içine bir tane sinek kanadı yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane zürafa çekeceğim. Buraya iki tane zürafa yapacağım. Üçüncü zürafanın içine iki tane sinek kanadı yapacağım çiçeği yapmak için.
Araya tekrar iki tane zürafa çekiyorum arkadaşlar. Üçüncü zürafamızın içine bir tane sinek kanadı yapacağım. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki iki tane sinek kanadının üzerine çiçeği yapmak için bir tane halka oluşturacağım. Geriye dönerek buraya 8 tane pırpır yapacağım. 3 oldu. 4 5 6 7 8 oldu arkadaşlar bu şekilde.
Şimdi buradaki pırpırların üzerine de tekrar sarı renk yapıp tekrar döneceğim. Bu şekilde olacak arkadaşlar çiçeklerimizin ortası. Böyle de çok güzel oldu. Yeşil renkli arkadaşlar tekrar üzerine sinek kanadı yaparak devam edeceğim. Buradaki sinek kanadının tepesine batıyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapacağım. Şu şekilde. Tekrar yanındaki sinek kanadının tepesine battım arkadaşlar. Buradan çiçeğimizin pırpırına batıyorum. Buradan arkadaşlar battığım halkanın içerisine şuraya tekrar batarak buraya düğüm atıyorum. Bu şekilde. Buraya küçük bir tane sinek kanadı yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar yanındaki pırpırın içine battım. Geriye dönerek bir tane daha küçük sinek kanadı yapacağım buraya. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar tekrar pırpırın içine battım. Geriye döndüm. Battığım yere tekrar bir tane küçük sinek kanadı yapacağım. Aynı şekilde pırpırın içine battım arkadaşlar. Geriye dönerek sinek kanadı yapıyorum. Yine aynı şekilde pırpırın içine battım. Halka oluşturuyoruz bu şekilde. O halkanın tekrar içine batarak geriye dönüyoruz. Tekrar bir tane oraya sinek kanadı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradaki sinek kanadının tepesine battım.
Biraz ipimizi ayarlayalım arkadaşlar. Çok bol olmasın, çok da dar olmasın. Bu şekilde. Tekrar yanındaki sinek kanadının tepesine geçiş yapıyorum. Buraya bir tane yine küçük sinek kanadı yapacağım. Yine yanındaki sinek kanadının tepesine battım. Aynı şekilde çiçeğimizin pırpırına batıyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben devamını yapıp tekrar döneceğim. Modeli tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde olacak. İnşallah faydam olmuştur sizlere arkadaşlar. Buna bir fiyat vermek gerekirse arkadaşlar, bu model kolay görünüyor ama çok uğraştırıcı. Bu modele fiyat verirken arkadaşlar yazması hariç 300 lira fiyat verebilirsiniz. Sıralı bir model. Yani emekli bir model. Kolay görünüyor ama çok uğraştırıyor. Tabi son söz sizin. Yani fazla da verebilirsiniz. Fiyatı eksik de verebilirsiniz. Benim görüşüm bu şekilde. Arkadaşlar bana zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.